Herkese merhabalar arkadaşlar. Yavuz Kerim ve benim kanalıma hoş geldiniz. Bugün Sonic ve Shadow arkadaş oldu.
Bir de beni unutmayın.
Ve Eggman.
Eggman de diyebilirsiniz. Neyse. Bugün kuars zümrütlerini arayacağız. İyi ki bizde.
Eggman'i öldürdük. Eggman'i yendik ama
Knuckles hala burada ve bizim kuarsları almamız gerek.
evet.
Arkadaşlar bu arada merhaba. Bende Omnitrix var. Her şeye dönüşebilirim. Bunu da ilk baştan.
Evet.
Arkadaşlar aslında bütün kuarsları topladık. Sadece bir tanesi kaldı. Öbür videoda hatırlıyorsunuz ki maalesef açık maviyi kaybettik. Bir şekilde kayboldu. Bu yüzden onu arayacağız. Ve her like ve her abone onu bulmamız için bir şans.
Bir şans.
Evet.
Ve
Hadi hemen o elması aramak için yüzüğü fırlatacağım.
tamam, fırlat bakalım.
Bir dakika oğlum.
Sonic.
Tamam oğlum, biraz yakında dur.
Uy.
Hadi arkadaşlar.
Ben girdim.
Biz de. Elmas nerede? Arkadaşlar.
Abone ol. Abone olmazsan bak ağzıma yediririm ha. Uy.
Adam ne yapıyor? Arkadaşlar elması görüyor musunuz?
Like atmak için ısrar ediyorum.
Elması görüyorsanız like atın. Ha?
Göremiyorlar çocuklar.
Elmas.
Oh.
Bekle.
Oh, burnum kırıldı galiba.
Oğlum elmas. Elması bir şey tutuyor. Kanca mı? Bu Eggman galiba.
What? Oh.
Eggman. Eggman değil.
Eggman.
Lan Eggman onu aldı. Eğer bir tanesini bile alırsa epey güçlü olur.
Uy.
Hemen onu alın.
Uy. Arkadaşlar her like ve her abone onu almak için bir şans.
Ya da güç. Evet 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 evet.
Evet. Evet.
Oluyor.
Like alın.
Yakaladım.
Evet. Çok teşekkür ederim arkadaşlar.
Olamaz. Kaç.
Mua.
Kaçın.
Mua.
Kaçın hemen. Roket fırlatacağım.
Ay bismillah.
Yüzük.
Çok şükür ya Rabbi.
Yeşil de buradaymış.
Durun arkadaşlar.
Allah kaybettiğimi sandım. Neyse şunları bir koyayım. Evet, kamerayı buraya getir.
Eggman.
Evet arkadaşlar, bütün kuarsları elde ettik. Şimdi son bir şey kaldı. O da yüce elması getirmekte. Hemen şunları birleştirelim de yüce elması geri getirelim. Zaten siz de hatırlıyorsunuz, büyük bir patlama olduğunda bütün elmaslar farklı boyuta ayrıldı.
Evet ama hepsini bulduk.
Evet ama Knuckles nerede bilmiyoruz ve bir yandan Knuckles çıktı.
Anana uy uçtum.
Elmas! Oo, elmaslar!
Elmas mı?
Ama Eggman bir tanesi, ama Knuckles bir tanesini almış. Gel buraya.
Oh arkadaşlar envanterime koyacağım. Lütfen.
Arkadaşlar sarı elmas. Aa!
Arkadaşlar az önce bir tane kesinti oldu. Ne oldu öyle?
Aa, o çarpma yüzünden her şey bozuldu.
Tamam. Neyse. Arkadaşlar o nerede? Evet, nerede o? Lan nerede o? <laughs> Benimle uğraşmayacaktınız.
Çocuklar.
Lan!
Bana ne lan kız?
O! Beni fırlattı resmen. Hayır elmas. O Sonic'le birlikte aşağı uçmuş. Ve bütün elmaslar Sonic'le birleşti. Beni mi arıyorsun Knuckles? Hayır!
Knuckles. Çocuklar.
Çocuklar ne oluyor?
7 yaş ve üzeri şiddet korku.
Ne diyorsun?
7 yaş ve üzeri şiddet korku değil mi abi?
Sanırım. Neyse bütün elmasları hemen birleştir. Elmas orada.
Ben sizi öpeyim ya.
Ya şimdi öpmenin sırası mı manyak? Hemen yüce elması getirmek için sarı elması da al.
Sarı elmas. Ay, çocuklar. Sarı elmas. Nerede sarı elmas?
Ha arkanda arkanda.
Almıştım az önce ya.
Kör müsün adam? Neyse hemen onları birleştir.
Çocuklar.
Başardık.
İşte bu.
Başardık. Öbür elmasları getireyim.
Aa, sadece bir tanesi eksik gibi değil mi?
Al. Ve şu ikisini de.
Aa, büyük bir çarpışma olacak. Sonuncusunu koyunca herkes kaçsın, tamam mı? Bu da büyük bir patlama olacak. Hayır. Ay. Aa. Kameradan zor kurtardım. Ne var? Yavuz.
İyiyim iyiyim.
Sonic.
İyiyim ben anam. Uy. Aha da yüce elmas. Yüce elmas sana diz çöküyorum.
Cüce.
Neyse şimdi Knuckles nerede?
Oh! Şu an. Kulağından tuttum.
Ulan nasıl oldu Knuckles? Ama bu Knuckles değil. Eggman.
Eggman.
Evet. Lan Eggman seni tost etmedik mi?
Eggman.
Ben de kalkan var, şaşkın var. Ben şimdi sana şaşkını gösteririm.
Oh. Oy. Büyük top kafası. Kafası.
Bekle, hayır bunu yapma.
Bum.
Hemen yüce elması kullan. Tamam. Yüce elmas nerede?
Ben nereden bileyim?
Ah, yüce elmas şu burada.
Aa, işte burada.
Üstündeyim şu an. Hemen onunla birleş.
Tamam.
Ben Eggman'i oyalayacağım, sen de onu durdur.
Oh. Tamam. O yana ben de üstünden. Wow. Bum. Eggman'e bir tokat daha.
Woohoo!
Kalkanını hızlıca alacağım.
Evet, onu
Süper bokslar. Oh, aldım kanka kalkanını. Kanka vur.
vurdum.
Oo, çok iyi. Ben çok yoruldum ya.
Şimdi geriye Knuckles kaldı. Şimdi geriye Knuckles.
Ben çok acıktım. Yemek yiyelim.
Tamam. İlk önce şu Knuckles.
Dur, ormandan bir tane.
Tamam, Knuckles da öldü. Kim sosisli ister?
Ben.
Tamam. İşte sosisliler. Kantine gelmişiz ve sosisli yemişiz. Bizler pizza yeriz. Ula oğlum siz de bir sosisli ya.
Oo, kırmızı alarm. Bir tane daha suçlu var.
Ulan daha neyse hemen yemeği ağzıma koydum. Neyse bizim yemek de bitti. Yani demek istediğim de benimki de. Hadi şu düşmanı haklayalım. Düşman dedim, düşman nerede oğlum?
Of. Oo.
Bekle onun şu an.
Sonic görünmez. Kaç.
Ona bir tane vurmuşum ve görünmezliği kalkmış.
Ha, işte sensin demek. Bu sefer hepsi birleşip bir robot olmuşlar. Onu vurmak neredeyse imkansız. Her şey imkansız değildir.
Kim? Metal Sonic mi?
Saldırın! Yok.
Metal Sonic mi o?
Metal Sonic. O Sonic X.
Oo. He, X.
Sonic. De Mega Sonic. Adı Mega Sonic.
Hemen daire ol.
Tamam mı?